Günlük hayatımızda popitlerin ne işe yaradığını göstermek için böyle bir açılış yaptım arkadaşlar. Hepinize öncelikle birer tane badem ikram ediyorum. Afiyet olsun. Evet, bugünkü kalpli popitim benim kuru yemişliğim arkadaşlar. Popitlerden başka neler yapıyorduk? Terlik yapmıştım, hatırlar mısınız? Popitleri artık oynamaktan sıkıldık. Başka ne yapabiliriz diyorsanız bu videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Malzemelerimi topladım geldim. İşte bir sürü popitimle ne yapacağım? Piknik örtüsü mü dersiniz artık, koltuk örtüsü mü dersiniz, sehpa örtüsü mü yoksa bir halı mı? Yoksa banyo paspası mı? Arkadaşlar ne istersek de onu yapabiliriz. Evet, bugün bütün popitlerimi birleştirip kocaman devasa bir örtü yapacağım. Ha, bu arada bakın örtü de olabiliyormuş. İsterseniz masa örtüsü yapabilirsiniz. Gerekli malzemeler bolca popit, sıcak silikon, ip, kullanmadığımız bir ip de olabilir arkadaşlar. Bunlar püskül yapacağız halımıza ya da örtümüze işte. Bir de makas lazım bana. Hemen uyarıyorum. Bu tür çalışmaları yaparken kesici, yanıcı, delici malzemeler kullanacağımız için bir büyüğümüzden yardım istiyoruz ve yanımızda mutlaka bulunmasını istiyoruz arkadaşlar. Lütfen ısrarla isteyelim bir büyüğümüzü yanımızda deyip hemen başlıyorum. Şöyle bir alanımı açayım. Sonra bütün popitlerimi şöyle bir atayım arkaya doğru. Evet, çalışma ortamının düzgün ve temiz olması gerekiyor. Şimdi şu köşeden başlayalım. Hedefim kocaman. bir metreye bir metre büyüklükte. Peki bunun ölçüsü ne arkadaşlar? Kaç metrekare olmuş oluyor? bir metreye bir metre olacak. Bunun alan ölçüsünü sizlere soruyorum. Hadi bakalım herkes hesaplamaya başlasın. Ben de o sırada şöyle birleştirmelerime başlayayım. Adeta tuğla diziyorum arkadaşlar. Adeta ev yapıyorum. Şuna dikkat etmem gerekiyor. Hepsinin yönünün aynı taraf olması gerekiyor. Biri o tarafa biri bu tarafa bakarsa hiçbir anlamı ve tadı olmaz. Ve bu arada arkadaşlar asıl yapmak istediğim ne biliyor musunuz? Devasa bir popit yapmak. Hepsini birleştirip devasa bir popit yapacağım. Bu da dünyanın en büyük popiti olacak. Evet, şu anda Guinness Rekorlar kitabına girmek üzereyim arkadaşlar. Ve buna da sizler şahit oluyorsunuz.
Bu üçü böyle yan yana giderken bunun bozması kötü oldu. Bence başka bir tane bak.
Hemen değiştirelim. Aa, bunun da kulpu yok. Ya bak, bu da ondan.
Evet. Hayır.
Bulamayacağım galiba.
Galiba bu üçünü al ve onlarla bak. Aa, buldun.
Devam edelim.
Oldu. Son bir tane daha bul, sonra düzeliyor. Şimdi artık diklere başlayabilirsin. Şöyle dik dik.
Hayır, bir de bu tarafı tamamlayayım ki ondan sonra devam edeyim.
Yesterday.
Ve son olarak da evet. Başardın. Woo. Çok uzaktan bakılınca o kadar güzel bir şekilde gözüküyor ki. O kadar cuk olmuş gözüküyor ki devasa.
Bakalım olacak mı? Evet, olacak. Bu halıyı mutlaka yapmam lazım.
Heyecanla bekliyoruz sonucu.
Şimdi sıcak silikonla hepsini birbirine yapıştıracağım. Oradan başlayalım.
Çok heyecanlıyız. Acaba yapışacak mı? Hadi bakalım. Wow.
Hemen diğeriyle devam edelim. Eğer dayanıklı olursa ben bunu her odaya yaparım arkadaşlar. Çünkü görüntü o kadar güzel ki baktıkça içim açılıyor. Önceden planlamış olmakla akıllıcılık ettim arkadaşlar.
Akıllıcılık. Akıllılık.
Akıllıcılık.
Evet, sanki nereye yapıştırmadığını bir... Evet. Vay Gül abla, sandığından da akıllıymışsın. Akıllıcılıkmışsın gerçekten.
Çünkü bulamayacaksın zannetmiştim nereye yapıştırmadığını. Çok heyecanlıyım. Acaba bu dördü şimdi birbirine yapıştı mı? Devasa bir... Bak Gül abla burayı güzel yapamamışsın.
Ama onun altında tutma kulpu var Buse'cim.
Gül abla bekliyorum.
Kulp, kulp var, kulp var orada.
Kuruduysa kaldır. Güveniyorsan kaldır.
Ben güvenmiyorum.
Ben güveniyorum.
Bence silikon, silikon tutmaz. Bunlar neden yapılıyor?
Silikon.
Silikondan. Silikon, silikon tutar mı? Bence sadece lahanayla en iyi lahana gider Buse.
Bana tutar gibi geliyor. Tamam Gül abla, anlıyoruz. Şimdi şunu bir kaldır bakalım.
Çok korkuyorum.
Korkma. O tutmaçtan tutsana.
Bu tutmaçtan.
Evet.
Biraz daha beklesek mi?
Hayır, kaldır Gül abla.
Hadi herkes bir fikrini söylesin bana.
Evet arkadaşlar.
İddiaya girelim mi? Tuttu mu tutmadı mı sence?
Tuttu.
Tutmadı.
Hadi bakalım. Nesine, nesine girdik?
Nesine girdik? Ee, siz karar verin arkadaşlar. Eğer Buse kazanırsa ben ona ne vereyim? Ben kazanırsam Buse bana ne versin? Lütfen yorumlarda bunu yazmış olun. Kaldırıyorum.
Hızlı bir şekilde.
Silikon silikonu tuttum acaba? Lütfen hediyemi hemen istiyorum aşağıya arkadaşlar. Yorumlarda hepinizi görmek istiyorum. Popitlerim yapışmadı arkadaşlar. Silikonlarda olduğu gibi böyle tekrar eritip kullanıma hazır halde arkadaşlar. Onları eritsem tekrar başka bir şeyde kullanabilirim. O derece yani. No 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 deyip fail oldu arkadaşlar. Halı fikrim, piknik fikrim hepsi suya yattı. O zaman popitten failleri denemeye devam ediyoruz. Şimdi bir ev yapacağım. Bakalım oluyor muymuş. Hadi hep birlikte oyuncak ev yapmaya gidiyoruz.
Evet, şuradaki evi gördünüz mü arkadaşlar? Evet, işte bu evler clickbait evler. Çünkü bence olmayacak. Ben olmayacağına eminim. Hadi deneyelim.
Görürsün.
Ne yapıyorsun Gül abla?
Bu benim evimin bir duvarı.
Gül abla ev mi yapıyorsun?
Evet.
Popitten ev.
Evet şöyle.
Deniyorsun yani olacak mı olmayacak mı diye.
Evet. Evet şöyle deneyeceğim.
Yoksa çocukluğumuzdaki gibi ev mi yapacaksın Gül abla?
Evet.
Peki Gül abla, bu evi nasıl bir popit eve dönüştürmeyi amaçlıyorsun?
Bu evi nasıl kiraya vereceksin diye soracaksın zaten Buse'cim ya.
<laughs> Hayır. Gül abla bence sen de fail olacaksın.
Three hours later.
Hadi bakalım, bismillah. Duracak mı acaba?
Arkadaşlar son tuğlayı da ben koyarım. Bu projeye de imzamı atarım.
Tamam. Gül abla mükemmel.
Bence çok güzel oldu.
<laughs> Nereye sığacaksın acaba?
İşte.
Gül abla evin yıkılıyor galiba. Dur dur, sakin ol Gül abla, yıkal. Gül abla. Şimdi Popit'ten ev yapacaktık, hatırlıyor musun? O yüzden bir kere Popit'ten ev yapmak için evinin sağlam olması lazım.
Çok çok. Hayır bence popitte döşeyeceğim için etrafına böyle güçlendirme yapacağım için.
Evet lütfen. Oh Allah'ım büyüksün. Gül abla lütfen güzel bir şekilde evini yapar mısın?
Three hundred forty-six minutes later.
Popitle döşemeye ne dersin? Her yerine, dışını, sağını, solunu, önünü, arkasını, her yerini Gül abla.
Yeterince popitim var mı diye soruyor musun Buse'cim?
Gül abla deprem oluyor galiba.
Hayır işte bir şey olmaz. Depreme dayanıklı bir ev yapıyorum ben.
Peki.
E, bu arada ağzını hayır aç lütfen. Allah korusun der misin lütfen? Çabuk.
Allah korusun. Allah korusun Gül abla. Şuraya da yapmanı istiyorum bak. Şuraya da. Şuradan böyle çıksın popitler.
Çıksın.
Üst üste üst üste, evet.
Çıksın Buse çıksın. Seni mi kıracağız? Ben şöyle evin içine girip de rahat rahat böyle popit oynamak varken. Ama çok ağır bu.
Bir popitin düştü.
Bir popitin düştü. Hala da ev diyebiliriz buna.
Evet.
Bunu hala da ev diyebiliriz.
Hiç de diyemeyiz.
Hayır, ne yaptın?
Hayır. Bu da olmadı arkadaşlar. Olmuyor işte.
Olmuyor ama arkadaşlar.
Olmuyor. O zaman asla pes etmek yok.
Asla resimdeki gibi bir şey değil.
O zaman şimdi bir diğer clickbait popit deneyinin fail mı değil mi onu kontrol etmeye devam edelim. Evet, gerekli olan malzemelerim bir adet popit ve bir de sıcak silikon. Şimdi yapacak olduğum şey çok basit arkadaşlar. Şöyle bir adet yetmediğini gördüğünüz zaman yedekte bulunan popitlerden yardım istiyorsunuz ve şöyle adeta tost. <gasps> Ay tost dedim arkadaşlar. Waffle, tost, böyle şeyleri çok seviyorum arkadaşlar. Sizler de seviyor musunuz? Mesela böyle e, kağıt helvalar olur ya, arasına böyle dondurma koyarız, böyle hatır hutur yeriz. Çok canım çekti.
Oo evet.
Neyse, konumuza geri dönelim. Biz bunu bir tane kullanmak istiyorsak ve birazcık da artistik bir görünüm olsun istiyorsak şu noktada şunu bağlayabiliriz.
Gül abla silikon ayarlamıştın.
Silikon ayarlamıştım.
Silikon kullanacaksın yani.
Birleştireceğim burada.
Bağlayabiliriz dedin. Bağlamak iple olur.
Hayır, bağ, Buse'cim bak şimdi. Lafını tatlı bir şekilde bağlayabilirim seni. Nasıl?
Hmm, iple değil. Hmm, anladım. Sen şimdi bunun olacağına inanıyor musun Gül abla?
Pek tabii ki.
Peki bu olduysa, yani bu olacaksa neden halın olmadı?
Halım ağır geldi. Çünkü hepsi birbirine çok böyle aşağı çekti. O dedi ki ben benim üstüme bassın. Bu dedi ki benim üstüme bassın. Hepsi üstüne basmamı ısrar ettiler. Aralarında bir anlaşmazlık çıktı Buse. O yüzden iptal oldu o iş Buse'cim. Bağlayamadım ben o işi.
Sence bu söylediğin çok mu mantıklı Gül abla?
Çok. <laughs> Hadi gelin bakalım. Test zamanı.
Woohoo, harika oldu, yaşasın.
<laughs> Ancak benim bunu buraya zımbalamam lazım.
Alkışlıyorum seni şu an.
Ancak benim bunu buraya dikmem lazım çuvaldızla falan arkadaşlar.
Çuvaldız.
Olmuyor yani. Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Bu da fail.
Popit'le hayat hilesi olmuyor. Popit sadece oynamak ve stres atmak için birebir olan bir
Su dondurabiliriz, çikolata dondurabiliriz falan. Jelibon yaptık biz geçen gün Ceylin'le, o da olmadı. Yani olmuyor arkadaşlar.
Evet. Terlik oluyor ama.
Aa, terlik oldu.
Ve ne anlamış olduk arkadaşlar? Siz siz olun. Clickbait videolara aldanmayın. İnanmayın arkadaşlar. Olmuyor işte, olmuyor. O kadar, o kadar vakit geçirdim ben.
Tamam, sakin ol.
Yok halı dedim, pikniğe gideceğiz dedim. Popitlerimsiz yaşayamam dedim. Hiçbir şey başaramadım arkadaşlar. O yüzden lütfen videomu e, bilmediğiniz arkadaşlarınızla, tanımadığınız insanlarla paylaşmayın. Pardon. Ay.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar videomu likelayın. Videoma kalp bırakın. Videoma bir sürü bir sürü yorum bırakın. Ve arkadaşlarınıza gönderin arkadaşlar. Oyun oynayın, çocuk kalın. Ay bu Gül ablanın da istekleri bitmiyor dediğiniz duyar gibiyim. Ve hoşçakalın.
Hoşçakalın.